Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube büyük resim yapımını göstereceğim. Büyük büyük resim yani benim hani bakın hemen bir kanalıma gireyim. Hayır, benim şimdi bakın kanalımda şu köşe var ya. Bakın şu köşe var ya, bakın. Şuraya tıkladım ya. Bu köşeyi nasıl yaptığımı göstereceğim. İlk önce önceki küçük resim şeyindeki gibi Canva yazıyoruz. Canva'da bunu yapmak için yine hesap açacaksınız. Sonra arama yerine YouTube büyük resim. YouTube büyük. Ve normalde kısaca YouTube kanal resmine tıklıyorsunuz. YouTube kanal resmi. YouTube büyük resim değil de kanal resmi. Boş olan yere tıklıyoruz. Boş şey yapmış. Durun bir açılsın. Ve arkadaşlar bu açılırken de kanalıma abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Bakın o kadar çok izliyorsunuz, izliyorsunuz, izliyorsunuz. Like atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Bir de tanıdıklarım, ailemden olan kişiler ve böyle anneannem olur, babaannem olur filan. Yani sülalemden de olan kişiler çözemedim ya. Ya bir iki dakikasını izliyorsunuz sadece. Ben izlenme kazanamıyorum ki. 3 dakikasını filan izleyeceksiniz videonun hiç atlamadan. Tamam. Açıldı ekranımız. İlk önce buraya bir tane şey koyalım. Abi ben bunu sadece göstereceğim size. Mesela şu fotoğraf. Şöyle bunu şöyle yap. Bunu şöyle yap. Mesela böyle. Sonra abone olu küçült, sil abone ol şeyi. Şuraya küçülterek. Dur lan, ben yanlış yapıyorum. Ben çok yanlış yapıyorum. İlk önce şöyle bir şey var. Bunun ben şeyini bulmadım ama harbiden bunun şeyini bulmadım. Lan adını unuttum ben bunu aldığım şeyin ya. Ya bu bizim ayarı yapmak için yapacağımız şeydi ama bakın adını unuttum. Özür dilerim ama adı neydi?
İşte siz şey yapın bunu. 1546x 4423'lük bir siyah ekran yazını çıkar. Sonra tamam. Buraya yapacağız. Mesela ben bu fotoğrafı aldım. Buraya küçülterek koyacağım. Vallahi çok özür dilerim, adını unuttum. Tamam. Sonra ben abone ol butonunu koyacağım. Abone ol. Like at. Like at ve zile bas. Yani ben siz zile basmanızı çok zorlamayacağım. Ama sadece videolu ben video attığımda onu size bir tane bir bildirim geliyor. Ayaz Vural şöyle bir tane video attı. Tamam. Sonra isterseniz arka plan da yapabiliriz ama böyle. Sonra başka şeyler de ekleyebilirsiniz. Ben buraya yazı yazacağım. Bir başlık ekleyeyim. Ayaz Vural. Bir de size bir tane öneri, kanalınızda isim koyacaksanız şeyli koyun yani. Kanalınızın ismini çok karışık koymayın. Mesela Ekin Ormancı. Öyle isimler koymayın. Birisi mesela de der ki bir arkadaşıyla koyuyor. Arkadaşım şöyle adı neydi? Ben bir tek bileceğim onu izle dur. Adı neydi? Boş geç falan diyebilirler. O yüzden bence siz şey yapın. Benim gibi Ayaz Vural falan öyle öyle isimler koyun. Çok karışık isim koymayın yani kısaca. Karışık isim koymayın. Ya bir çekil ya yazı. Şimdi şöyle küçültüp koy. Tamam. Böyle oldu. Sonra bunu indir diyoruz. Ama durun, ilk önce buna bir şey tıkladığımızda ha, tamam. Sonra bu arkadaki yeri kapatın. Bakın. Durun bir yazıyı ben rengini siyah yapayım. Beyaz olmasın. Tamam. Bak böyle bir şey oldu. Sonra indire tıklıyoruz. İndir yapıyoruz. Bir de Canva'dan böyle gifler de yapabilirsiniz. Ama onlar o yerde gifli bir şekilde gözüküyor bilmiyorum. Bunu kapatın. Bakın şimdi PNG'miz yerine geldi. Aç diyoruz. Lan. Sonra aç diyoruz.
Bakın. Sonra sıradaki yapacağımız işlem, geliyoruz YouTube'a, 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 YouTube'a. Açılması biraz uzun sürecek. Yani göstereyim ben. Oğlum ben videoyu falan başlattım mı ben? Tamam, başlattım. Ses falan hepsi tamam. Sonra kanalınıza geliyorsunuz. Bakın buradaki fotoğraf işaretine tıklıyorsunuz. Arkadaşlar bu YouTube benim Ahmet'i videomda 133 izlendi. <laughs> Bir 200'e çekin. Tamam, bakın burada şey var ya, bakın değiştire tıklıyorsunuz. Değiştire tıklıyorsunuz. Dosya açılıyor. Buradan o istediğiniz, o yaptığınız şey buradan yapıyorsunuz, tıklıyorsunuz. O buraya değişiyor. Sonra yayınla diye bir yer var. Oraya tıklıyorsunuz. Alın size, artık orası o şekilde gözükecek. Bu videoluktan bu kadardı ve sağlıklıca kalın. Bye.